Şöyle.
Türk fındığını görmek istiyorlar da.
O zaman
Maşallah.
Evet, bak biraz önceki dal şu anda.
Drone açılmıştır, drone bilmiyorum.
Drone yalan oldu.
Ağın ilçemiz başta olmak üzere Elazığ ilimizin birçok bölgesinde kapama modern badem bahçeleri oluşturularak şu anda Elazığ ilinde 13 bin dekar alanda badem üretimi yapılıyor. Ve bugünkü rekolteye baktığımız zaman 3000 tonun üzerinde bir badem üretimi söz konusu. Dolayısıyla bu sektörün ilimizde diğer tarımsal faaliyetlerle birlikte geliştirilmesi, ekonomiye kazandırılması ve özellikle de şu anda kabuklu olarak piyasaya sunulan bademimizin yine Ağın'da ya da Elazığ ilimizin farklı bir noktasında badem işleme ve paketleme tesisi kurularak katma değeri yüksek ürün haline getirilip ilimizden bu şekilde pazarlanmasını sağlamak üzere bir çalışma içerisindeyiz. Yine bu tarz sektörlerin gelişmesiyle beraber teknoloji de gelişiyor. Biraz önce işte hasatta gerçekten son teknoloji, yani Avrupa'nın bütün ülkelerinde kullanılan teknolojiyle hasadı gerçekleştirdiğimize hep birlikte şahitlik ettik. Dolayısıyla gübreleme, ilaçlama, hasat ve benzeri en sonda bademin ilimizde işlenmesine yönelik birliğimizle beraber, ziraat odamızla birlikte, belediyelerimizle, kooperatiflerimizle ve bütün paydaşlarla birlikte inşallah bu sektörün daha da gelişmesi, ileriye gitmesi, hem üretim alanlarının artması hem de üretilen ürünün ilimizde yani Elazığ'ımızda istihdama da katkı sunacak şekilde işlenmesi için bir çalışma içerisindeyiz.
Biz buranın kuruluşunda Orman Bakanlığı'ndan özel ağaçlandırma desteği aldık, kredisi aldık. Toplam Bu 3 bademlik için 230 bin lira gibi. Yani 1000 dönüm bir bademlik için 230 bin lira gibi bir düşük faizli 15 yıl sonra defaten ödemek kaydıyla bir kredi aldık. Şu anda yaklaşık bizim 37 bin ağacımız var bu alanda. Damla sulamayla sulanıyor. Bunların yaklaşık 20 bininden 4-5 yıldır ürün alıyoruz. Hatta 7 yıldır ürün alıyoruz. Diğerleri biri 230 dönümden yeni başladık ürün almaya. Orayı ormandan kiraladık. 230 dönüm. O ihaleye girdik. Oradan kiraladık.
Verim nasıl hocam?
Verim geçen yıl biz bu ürün aldığımız ağaçlardan yaklaşık 136 ton ürün aldık. Bu sene daha fazla umuyoruz. Yeni devreye giren tarlalarımız var. İlk ürünlerini verecek tarlalarımız var. Ama ağaçlarımız gelişmesi iyi. Budamayla ilgili sıkıntılarımız vardı. Onları hallettik. 2 yıl sonra biz bu bölgeden yaklaşık 200 ton gibi ürün almayı bekliyoruz.